Arkadaşlar bugün sizlerle challenge yapacağız.
Bağır biraz, bağır biraz.
Taş, kağıt, su. Şöyle arkadaşlar konseptimiz. Şimdi arkadaşlar üçümüz birlikte taş kağıt makas yapacağız. Üçüm kaybeden, mesela arkadaşlar üçümüz yaptık. Ben taş yaptım, bunların ikisi makas yaptı ya, ben çıkıyorum, bunların ikisi tekrar yapacak. Bunlar ikisinden biri kazandı arkadaşlar, az önce denemeyi yaptık.
Deneme yaptık. <laughs> Su soğuktu.
Sami girdi. Bir girdi. Yani arkadaşlar çıkmak bilmedi.
Benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Zaten arkadaşlar paylaşacağız.
Hadi başlayalım. Gel.
Şimdi gel.
Az yakınlaş sen de.
Şöyle ben birbirine yakınlaştırayım biraz.
Yakınlaş sen de.
Kameraman gel birazcık.
Az yakınlaş, daha net gör.
Birazcık daha gel kameraman, tamam.
Bir. Hadi gel. Biz şifaatı yapacağız. Gel az şunu ileri çekelim.
Gel lan.
Sen de yakınlaş kameraman, tam net gör.
5 saniye lan.
Dur önce ben sokayım.
Fatih toplam 10 saniye duracak.
Bitti.
5 saniye.
Gel.
Devam devam.
Sonra ben sokacağım lan.
Bir dakika.
Oğlum biz soğuyacağız, sen zorlama yapmayacaksın, kendini bize salacaksın. Hadi.
He oğlum ya, ben daha yeni nasıl durdum?
Kendini bize salacaksın hadi.
Böyle videonun.
<laughs>
Ne oldu?
Hadi.
Dur hadi lan. Yeah!
Herkes farklı en baştan.
Aha Fatih.
Herkes gene farklı, herkes gene farklı. Ama.
Geç geç.
Ananı.
Dur lan.
Lan burnuma su girdi.
Hadi lan.
Efsane.
Lan oğlum bu video kimin aklından geldi lan?
Bu yaptı.
Benim aklıma geldi. Lan oğlum yüzüm gözüm hep su oldu. Hadi.
Hadi lan.
Allah'ım ya çok komik.
Lan nefes alamadım, bir nefes alaydım bari. Hadi.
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 Elim kirlendi ya.
Ben girmedim daha bile.
Tamam. Girdin oğlum bir tane.
Yok denemeydi. Aha hepiniz aldım. Gelin lan.
Yok en baştan tek kişi.
O çıktı, o çıkıyor, o çıkıyor.
Aynen aynen. Ya oğlum ya olmaz ya.
Gel buraya, geç, geç kapat.
Ya oğlum ya. Bak nefes alayım bir dakika.
Al.
Ben 5'e kadar sayacağım.
1 2 3 sok.
5, 5. Ulan 5 dedim, çeksene ya.
Lan bak kulağımı da sokuyorsun içeri.
Kulak kapı.
Arkadaşlar buna 200 like gelirse tekrar yapacağız aynısını.
Lan oğlum bu video benim zararıma lan.
Pardon, 200 değil, 50 like gelirse bir daha yapacağız. Aynısını.
Hadi. Ya yemin ediyorum bak kulağımı da sokuyorsun.
Oğlum senin tişört de gitti.
Hadi lan. Hadi.
Hadi. Lan oğlum bir kere de kağıt yap ya. Herkesin bir yerler hadi be. Ya oğlum ben niye ya?
Arkadaşlar sıkıldınız değil mi ya siz de?
Bir dakika nefes, bir dakika nefes alacağım.
1, 2.
Kulağını sokmayak da.
Dur bir dakika dur. Bak çok sokuyorsunuz, çok sokuyorsunuz.
Kulağını kapatsın.
Bak 5 diyorum.
Ha aynen. Fatih bastırma fazla.
5 diyorum, bu hala bastırıyor.
Oğlum tişörtün aşağıda çıktı da neyse hadi.
Eline bas.
1 2 3.
5 çek.
Ana. Lan niye ettin?
Arkadaşlar efsane. Şunu çek.
Ama var ya ben çıkarsam donurum.
Çekmeyin kameraman.
Hadi.
Oğlum önümü göremiyorum. <laughs> Oğlum bu video benim zararıma, yemin ediyorum hadi. Lan.
Adam buraya kalacaktı lan.
Hadi.
Bir de oturdun götürdün.
<laughs>
Sansürle vurun.
Oo! Hadi gel. Oğlum 1, 2, 3, sok. Zorlama lan.
5'ti.
Ama ses.
Kalk.
Ananı.
Ben daha hiç girmedim lan.
Hadi.
Oğlum kafamı saçını sen.
<laughs> Hadi lan.
Şöyle sokuyorsunuz bak.
Lan. Oğlum ne yapak, zorluyorsun sen.
He lan zorluyor.
Kendini salacaksın oğlum.
Hadi.
Hadi.
He salayım da şeye geçeyim.
Su bitene kadar.
Hadi hadi. Hadi.
Hadi lan.
Bunu var ya bir sokacağız.
Oğlum bunu bir sokmamız lazım.
Ya!
Ya niye kağıt yapmıyor?
Lan.
Hadi. Ananı. Ya vallahi ya. Vallahi olmaz, donuyor oğlum şu an.
Ben de oğlum, ben sanki farklıyım geç.
Ya oğlum hep ben yeniliyorum, böyle şey mi olur ya? 1, 2, 3, son.
Bırak. 7 saniye oldu.
Lan oğlum bu 4 oldu bana lan, Sami daha hiç girmedi.
Sen bir tane aradan çık, ben bunu yenerim zaten.
Gel gel. Gel.
Ne oldu? Sen bir aradan çık da ben şunu bir yeneyim.
Oğlum vallahi dondum lan.
Seni bir 10 saniye batırak biz.
Oğlum biz bunu vallahi benim zararıma çekiyor. Ya oğlum! Ya oğlum böyle şey olmaz ya vallahi ya.
Anne ben daha hiç girmedim.
Bir kere girdi denemede o da.
Bir... <laughs> Ya oğlum bak.
İki.
Hadi hadi.
Vallahi olmuyor bak, 4 oldu bak.
Dilek değilse bu 5.
Lan bu 5 oldu bak.
Hadi.
1, 2, 3 son.
5 tamam çek.
Adam alıştı lan.
Alıştım ya ediyorum bak.
Bebek gibi saçı oldu ya Sami bakarak bebek gibi.
Hadi lan. Fatih seni nasıl bebek gibi oldu.
Hadi hadi şimdi oğlum bunu da sokacağız biz oğlum.
Şu 5 değil.
Ya çok yok, çok yok.
Yok yok hayır hayır tekrar.
Hadi.
Ya ya.
Gel gel.
Lan taş yapsana.
Ya niye be?
Habire kağıt yapıyor.
Lan oğlum gitme lan bir.
Hadi lan.
Sami sanki şey yapıyoruz. Hapiste ceza çektiriyoruz. 5 çek. Çek. Oğlum 7 saniye kaç sokuyorsun sen?
Hayır geri zekalı 5 olmuyor. Hadi.
Devam devam hadi.
Abo beni sokturacaklar vallahi.
Ha gir şimdi gir.
Ya aman dur.
Sonunda çıktım yemin ediyorum. Lan üstüm başım hep yaş oldu.
Ben mi giriyorum lan?
Çök.
İkimiz de mi?
Bak 5 saniye.
Yok.
Adam gibi.
He.
Abo.
1, 2, 3.
Kulağımızı sokmayın da.
Çık.
4 saniye oldu. Ne olursun dur.
Bir saniye.
Rahatladım mı?
Gel sen de.
Saniye geç.
Kulağımı sokmam lan.
Lan bu dur dur.
Eyvallah.
14 14 10.
He anne he.
Baba tümören arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl, güzel mi?
Ya öyle.
Ya oğlum kameraya sesini çıkıyor. Neyse hadi. Son 3 tane hadi. Hadi.
Yok oğlum, biraz daha yapak oğlum.
Hadi.
Eğleniyor.
Su bitene kadar lan.
Ne lan?
He suyu içime çekeceğim ben hadi.
Yok lan, su yüzümüze geliyor şöyle.
Hadi hadi. Az yanaş.
Su bitene kadar yapacağız.
Ya. Neyse üçümüz kaldık.
Yok oğlum ya.
Aa!
Geç geç, ben yapıyorum, ben kazandım.
Tamam sende sıra.
Bir dakika kulağımı.
Az yakınlaş. Ha.
Kulağımı sokma Fatih.
1 2 3.
Sok. Sok iyice.
Lan girmiyor bak.
Girmiyor.
Bir dakika.
Girmiyor.
Olmadı bu.
Girmiyorsun.
Hadi. Kulağımı sokma lan.
Tamam ben bakıyorum ona.
Kulağını kapat.
1 2 3.
Tamam çıkart. Güzel hadi. Azıcık da siz acı çekin oğlum, hep ben mi çekeceğim? Bak bayağıdır girmiyorum lan, iyi oldu. <laughs> Hadi.
Ya.
Tamam çıktı. Ya!
Gel buraya gel, ben yapayım gene. Ben yapıyorum gene. Oğlum Yasin'in senin saçın koyunun yünü gibi.
Böyle yaparken hadi anlaş. Bir dakika lan, şu çimenleri çıkart.
Ya abi hadi hadi.
Oğlum su sıcacık olmuş lan, ne kadar giydiyse.
Yok lan buz gibi.
1, 2, 3, sok.
Suyu içiyor lan bu.
Ya oğlum bak.
7 saniye sokuyorum.
Oğlum suyu içtin mi lan?
Arkadaşlar en sonunda 15 saniye.
Şu halime bak hele.
Hadi lan. Ya gelecek.
Hemen eve çıkacak bak. Son 2 tane daha, 2-3 tane daha yapar. Hadi. Herkes farklı en başta. Herkes farklı.
Abdurrezzak.
Ya bırak ya. Valla. Ya valla olmaz ya.
Evet geç. Su bitene kadar yapıyoruz.
Oğlum bu benim şanssızlığım lan.
Yasin su bitene kadar. Oğlum kısa olmasın ya.
Yok mal su.
Eğleniyor işte.
Daha ne su? Daha ne zorluyor lan? Suyun içinde nefes almaya çalışıyor.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Oğlum çıkacağım, zorluyorsunuz çıkamıyorum. Suyun içinde nefes aldım lan, burnum ağrıdı.
Su içinde nefes almaya deneyen Türk.
Tipime var ya. Bak.
Su çekişe bakın hele.
Hadi hadi hadi. Oo!
Gel gel gel.
Ya oğlum döndüm ben lan.
Dur bir dakika nefes alayım.
Sen onu sok, ben bir dakika. 9 dakika olmuş lan, 10 dakikaya yakın hadi. Bu son. Bir daha daha yapalım. Sok sok yiyecek bu ama. <laughs> Bu son.
Oğlum bir ben geleyim ya.
Bak bundan sonra bitiyor.
Ben gönüllü istiyorum.
He tamam geç. Bundan yok geç geç.
Ya da yok, bir tane yapak. Yenilirsem gönüllü olacağım.
Gönüllü dedin lan.
Gönüllü dedin, geç kardeşim.
Kim?
Gel.
Sami kazanırsa gönüllü olacağım.
Bak.
Tamam.
Sami sokarsak gönüllü olacağım. Ya da senin.
Aa, ben çıktım. Hadi ikiniz kaldınız. Hadi.
Kağıt yap. Kağıt yap.
Az yakından çek.
Kağıt yap. Canım istedi.
Şimdi sokacağız, daha çıkartmıyor. Ben sokacağım bunda. Bunu ben sokacağım.
Aa, niye daha çıkartmıyorsun?
Ya hadi hadi.
Niye daha çıkartmıyorsun?
Ya hadi.
Elime bastı.
Bir dakika, kulağını kapat.
Yok istemiyorum, bir şey olmaz.
Kulağını kapat. İyi.
1, 2, 3.
Bastır bak.
İyice zorluyorsun kafayı. <laughs>
Tamam bırak.
Öleceksin oğlum, çık lan. Bu son ha, bak bu son, bundan sonra bitiyor.
Bu bak şimdi bu sonu da yapak, ondan sonra nefes tutma yarışması yapak.
Yok.
Bir kere.
Bu son, bundan sonra son. Ondan sonra.
Hadi lan.
Son.
Bu son zaten. Hadi.
Bu sefer 10 saniye.
Aa, Sami geliyor.
Bu sefer 10 saniye bu son.
<laughs>
Benim de kaderim buymuş.
10 saniye. Hadi hadi.
Ne? Bak.
Yasin abi en sonuncusu 10 saniye demedik mi?
Sok onu. Yok. 5 saniye.
Tamam hadi.
Arkadaşlar 50 like atarsanız bunun ikinci serisi hıp hızlı bir şekilde gelecek. Ondan like butonunu baga sokalım. Tamam.
20 saniye.
Hayır. Arkadaşlar 50 like gelirse bunun ikinci serisi hıp hızlıca gelecek. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, bay bay.